Ve otuz dördüncü haftanın maçları on dört Mayıs seçimleri sonrasında hafta içinde oynanacak yedi maç ile açılıyor. on altı Mayıs Salı günü perdenin ilk maçı saat on yedide Sivasspor Kasımpaşa karşılaşmasıyla açılıyor. otuz yedi puan ile on birinci sırada bulunan Sivasspor, ligde otuz dört puanla on beşinci sırada küme düşme hattına altı puan fark atan Kasımpaşa'yı Yeni Sivas dört Eylül stadında ağırlayacak. Maçı Ali Şansalan yönetecek. Saat yirmide İstanbulspor şampiyonluk için gün sayan Galatasaray'ı Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan stadında konuk ediyor. Maç öncesi ev sahibinde Simon Deli cezalı durumda bulunurken lider Galatasaray'da ise Sacha Boey harici eksik ya da cezalı oyuncu bulunmamakta. Maçı ise Kaan Numanoğlu yönetecek. Aynı saatte başlayacak olan bir diğer maçta ise Alanyaspor evinde geçen hafta Kayserispor ile sahasında iki iki berabere kalan Konyaspor'u ağırlayacak. Maç öncesi ev sahibi Alanyaspor onuncu sırada otuz sekiz puanı bulunurken konuk ekip Konyaspor'un ise sekizinci sırada kırk altı puanı bulunuyor. Kırbıyık Holding Stadı'nda oynanacak olan bu maçı Çağdaş Altay yönetecek. on yedi Mayıs Çarşamba günü üç maçın heyecanını yaşayacağız. Önce saat on yedide Başakşehir küme düşme hattında bulunan Ümraniyespor'u evinde ağırlayacak. Geçen hafta kendi evinde Sivasspor'u farklı yenerek ligde kalma umutlarını sürdüren İstanbul ekibi bu maç öncesinde oldukça moralli gözüküyor. Başakşehir Fatih Terim Stadı'ndaki maçı Burak Pakkan yönetecek. Cumartesi akşamının bir diğer iki maçı ise aynı saatte oynanacak olan M K Ankaragücü Antalyaspor ve Fatih Karagümrük Adana Demirspor arasında oynanacak. Eryaman Stadı'nda Tolunay Kafkas'ın öğrencileriyle Nuri Şahin'in Antalyaspor'u arasındaki zorlu maçı Ümit Öztürk yönetirken Vodafone Park'ta oynanacak olan Fatih Karagümrük Adana Demirspor maçını ise Kadir Sağlam yönetecek. Özellikle Adana Demirspor son haftalardaki harika oyunu ve galibiyetleriyle üçüncülüğü zorlayacak gibi gözüküyor. on sekiz Mayıs Perşembe günü derbi heyecanı bizleri bekliyor. Giresun deplasmanında iki puan bırakan Fenerbahçe yeni teknik direktörü Bjelica ile çıkış arayan Trabzonspor'u Ülker Stadı'nda ağırlayacak. Maç öncesi Fenerbahçe'de Altay Bayındır, Lincoln Henrique ve kırmızı kart cezalısı İrfan Can Kahveci'den faydalanamayacak olan Sarı Kanarya'da rotasyon bir ilk on bir beklenmiyor. Aynı şekilde konuk ekip Trabzonspor'sa Kadıköy'e üç eksik ile gelecek. Abdülkadir Parmak ve Siopis'in ağrıları nedeniyle Bakasetas'ın ise kırmızı kart cezalısı olması sebebiyle bu maçta forma giymesi beklenmiyor. İl güvenlik kararı ile deplasman yasağının da gelmesi Trabzonspor'u kara kara düşündürüyor.
on sekiz Mayıs Perşembe günü saat yirmide Ülker Stadyumunda oynanacak bu önemli maçı Abdülkadir Bitigen yönetecek. otuz dördüncü haftanın panoraması bu şekilde. Kimler kazanır, kimler kaybeder? Lütfen yorumlarda belirtelim. Prime Spor izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tüm spor severlere iyi haftalar dilerim.